Sevgili dostlar, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Evet, hepimiz hayal kurarız. Gelecekle ilgili hayallerimiz vardır ve güzel bir dünya düşleriz. Ve bu dünyanın içinde de güzel bir yaşam dileriz. Evet, mutluluk içerisinde hüznün olmadığı, karamsarlığın olmadığı, savaşların ve kaosun olmadığı bir dünya düşleriz. İşte bu düşle birlikte ben de bir insanlık ütopyası oluşturmak istedim. Ve birkaç gündür de bu ütopya ile alakalı olarak bazı şeyleri kaleme aldım değerli dostlarım. Not olarak yazdım. Bugün sizlerle onları paylaşmak istiyorum değerli dostlarım. Evet, hayaller kurmak güzeldir. Müsaadenizle ben de kurmuş olduğum ütopyamı ve hayallerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsanlık ütopyası. İnsanlığın birbirini görür ve anlar vaziyette olmasını isterdim. Yüksek hassasiyet ile birbirini ve kendini var edebilmesini ve mutluluğu, huzuru gerçekten tanımasını isterdim. İnsanlık bölünmüş, parçalanmış ve birbirini, yani ayrılmaz unsurlarını bilemez, tanıyamaz halde. İnsanlığın bölünmüşlüğü o kadar can acıtı ki, acıtıcı ki, savaşlar hiç bitmiyor, hırslar durdurulamıyor ve sonu gelmez kaos, büyük bir uçurum ve devasa bir çukur. İnsanı, o biçare ve meçhul varlığı önce insanlıktan haberdar etmek gerekli. Onu tanımalı ve ona onu tanıtmalı, anlatmalı. İnsanlık bir rüya, bir ideal ve mükemmeliyetçilik değildir.
İnsanlık bir uyanış, bir çaba, bir sevgi ve merhamet ve yardımlaşmadır. İnsanlık tüm insanların bilgece kardeşliğidir. Dostluk ve samimiyettir. İnsanlık insanın kendini aşmasıdır. Benliğini ve diğer tüm insan benliklerini bilmesi, görmesi, anlaması ve muazzam birliğin değerli bir canı olduğunu idrak etmesidir. İnsanlığı görülmez, bilinmez ve tanınmaz hale getiren ne varsa onu fark etmeli ve onlarla mücadele etmeliyiz. Mücadele aslında insanlığın bir arada varoluş mücadelesidir. Bu mücadelenin unutulup asli olmayan diğer mücadelelere girişilirse o vakit insanlığın kaybı daha da büyüyecektir ve büyümeye de devam edecektir. Evet, insanlığı aydınlatan ben değilim. Aydınlatabilir miyim? Buna gücüm yeter mi? Belki hiçbir zaman, belki bir gün umudu kaybetmeden yaşamanın doğru olduğunu biliyorum. Bu sebeple nefes alıyor, bu sebeple hayal kuruyor ve bu sebeple düşünüyorum olur olmazları. Bu sebeple yargılıyorum kendimi. Çağın bunalımlarına ve aldatmacılarına inat insanlığımı benliğimde yaşatmaya gayret ediyorum. Uykuya dalsam da, günaha batsam da bir umut diyorum ve ayağa kalkıyorum. Yok oluştan önce gerçekleşsin umutlar.
İnançlar gerçekliğin ve yaşamın limanına varsın. Uzansın tüm eller birbirine ve mümkünse kucaklaşsın tüm insanlar, kadın erkek demeden, din farkı gözetmeden, birbirini bilmese de, tanımasa da, görmese de toplansın bir araya tüm insanlar. İnsanlığın şenliğini, neşesini ve sevgisini göstersin tüm insanlar. Doğaya ve hayvanlara da el uzatsın tüm insanlar. Mahşeri andıran bir kalabalık ile insanlık sevgisini tecessüm ettirsin. Evet güzel dostlarım, bir ütopya çalışmasıydı bu. Kim bilir, belki bir gün gerçekleşir. O günü bizler görebilir miyiz? O gün bizler hayatta olur muyuz? Bilemiyorum. Belki de gerçekten bir ütopya. Mümkün değil belki de gerçekleşmesi. Evet, bugün hayatımıza karamsar bakıyorsak, bugün insanlığa karamsar bakıyorsak ve insanlıktan umutsuzluklar devşiriyorsak, belki gelecekte de yine böyle olacak. Belki daha kötü günler de gelecek. Ama ben umudumu kaybetmek istemiyorum. İçimdeki umut yeşersin, büyüsün, kök salsın ve her yana yayılsın istiyorum. Tüm kalbimi kuşatsın istiyorum. Tüm duygularımı pozitif ve olumlu duygulara inkılap ettir, ettirsin istiyorum. Ve bu değişimle, bu dönüşümle birlikte tüm insanlığa ve tüm insanlara, kadın erkek demeden, yaşlı genç demeden, din farkı gözetmeden, ırk farkı gözetmeden tüm insanlığa ellerim uzansın istiyorum ve tüm insanlığı kucaklamak istiyorum. Evet, bir ütopyaydı benim paylaştığım. Belki de, belki de gerçekten bir gün gerçekleşir. Bundan emin değilim ve bilmiyorum. Ancak şunu biliyorum. Ütopyalar hayatımızda ne işe yarar diye sorarsak, ütopyalardan da alacağımız bazı dersler vardır değerli dostlarım.
Ütopyaların taşıdıkları idealler, yani hayallerin arkasındaki o fikir yapıları, değerli dostlarım, hayata aktarılabilir, yaşanabilir, yaşattırılabilir en azından. Bunun için bir şeyler yapılabilir. Evet, aslında şöyle bir hayal kuruyorum ben. Ben şu an Ankara'dayım. Elimi uzatsam eşime ya da anne ve babama. Anne ve babam uzatsa hemen yan komşusuna. Yan komşusu bir yan komşusuna uzatsa. Ve hiç tanımayan insanlar birbirine elini, elini uzatsa. O aramızdaki fiziksel sınırlar kalksa ve bütün insanlar el ele olsa. Ne kadar güzel olurdu değil mi? sekiz milyar, on milyar insan hep birbirleriyle el ele tutmuş, tutuşmuş ve hep birbirlerine sarmaş dolaş, kucaklaşmış ve aradaki tüm farklılıklar, tüm ayrımlar, tüm kin ve nefretler ortadan kalkmış. Evet, bu gerçekten ütopya. Olması mümkün değil gibi görünüyor en azından şimdilik. Ama yine de insanlar bir gün karar verirse ve derlerse ki biz birbirimize el uzatacağız derse bunun önünde de kimse duramayacak. Bundan da eminim. Ama şimdilik biz buna ütopya diyelim değerli dostlarım. Ancak bu ütopyadan vazgeçsek bile bugün ne yapın biliyor musunuz? Bugün eşinize elinizi uzatın. Eşiniz yoksa anne babanıza elinizi uzatın. Kardeşlerinize elinizi uzatın. Komşunuza elinizi uzatın. Apartmanınızda, sitenizde yaşayan insanlara elinizi uzatın. Belki elinizi sıkmak istemeyeceklerdir sizi tanımadıkları için. Ama bir güzel gülüş bile yeter. Bir güzel bakış bile yeter. Evet, çevremizdeki insanlara güzelliklere armağan edebiliriz. Bir güzel gülüş, bir el uzatmak, belki bahsettiğim gibi sarılmak, kucaklaşmak, belki de bir güzel bir bakış. Bu bile yetecektir. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim değerli dostlarım. Şimdi e, videomun sonuna geldik. Diğer videolarda tekrar görüşmek dileğiyle.